Bu giysinin bir anlamı var. Sadece vücudunu korumuyor, evreni de koruyor.
Hazır mısın Kaptan Işıkyılı?
Hiç olmadığım kadar.
Sonsuzluk.
Ve...
Bölgeye izinsiz giriş var.
Ah, sağ olun. Herkesi eve götürelim. Hadi, hadi!
Yardım lazım mı?
Olumsuz.
Emin misiniz?
Ben Buzz Işık Yılı'yım. Her zaman eminim. Eyvah. Buzz Işık Yılı görev günlüğü. Hatam bu tuhaf gezegende mahsur kalmamıza sebep oldu. Bunu düzeltmeliyim.
Merhaba Buzz. Adım Sax. Benim görevim sana yardım etmek ve görevimi asla yarım bırakmam.
Ben de yarım bırakmam.
Harika. Kutlamak için donmuş atıştırmalık ister misin?
Olumsuz.
Yakında.
Buzz Işık Yılı görev günlüğü. Sonunda görevi bitirmeyi planlıyorum.
Kiminle konuşuyorsun Buzz?
Aa, kimseyle. Hadi bakalım.
Yoksa çarpacak mıyız?
Hayır. Şey ya, teknik olarak evet.
Bu çok korkunçtu ve sana katıldığım için pişmanım.
Disney ve Pixar'dan.
Hıh! Neler oluyor?
Robotlar işgalde. Umarım aksiyona hazırsındır. Çünkü tek ihtiyacımız bir pilottu.
Ne için?
Uzay gemisini yok etmek için. Bir planım var ve de bir takımım.
Cephane eğitiminiz var mı?
Kısmen.
Yani siz acemisiniz.
Aa, tabii ya. Keşke acemi olsaydım.
Bu ekip
Sonsuzluk.
Parmağını mı çektirmeye çalışıyorsun?
Sakın kanma.
Bibup bibup bibup.
Hadi bakalım.
kötünün iyisi.
Duydunuz mu?
Ben bir şey duymadım. Aa, şimdi duydum.
Hey, alsana şunu.
Şartlı tahliyen bozulur.
Ya bana torba lazım.
Hayır hayır, kaskını tak, içine kus. Hadi bitirelim şu görevi. Peşimizde bir şey var. Sadece dev bir robot.
Biz harikayız.
Kulağımın dibinde bağırmasana.
Ha, affedersin.
Işık Yılı.
Hey, bu ses de ne? Yapma, kedimi bozacaksın.
Mırlıyor. Hoşuna gitti.
Saks, hoşuna gitti mi?
Gitti tabii.
Ha.
Yakında sinemalarda.